Yalnız yine bir rün hapsi üzerine buradaki infaz Yeti. Saçar Tom'la az canla çıktı. Yanında Ejder bitmek üzere. Ejder'i Wukong bitiriyor. Şimdi araya girdi. Burgaç'la beraber herkes havaya savurdu Bonnie.
Oo, ikinci vurgaç.
Köfte'den de takip var. Köfte reset alamadı yalnız hala. Bir daha Erton öpücü geliyor. P B'de düştü. Bir ün hapsi geliyor ama Köfte hala hayatta ve ulti şarjları birikmeye devam ediyor. Bir tane buraya kadar altın aldı Nava. Yeti de az önce tüm hasarı bilerek veya bilmeyerek üzerinde tutmuştu. Kullanılan bir Vay ultisi var.
Alvay.
Sersemletildi Padilla. Ve oraya bir de ultiyle geldi ama çıktı Padilla.
Çıktı.
Derken çıkamadı. Ryup sıçrayı kullandı son vuruş için. Şimdi tüyleri atıyor Lens. Yine harika sıçra. Yine çok iyi bir açıyla çekti tüyleri. Osman onun peşinde şimdi. Lens yakalanıyor. Şef yetişmeye çalışıyor.
Şef geliyor.
Buraya yetişebilecek mi? Son anda sersemletti Osman'ı ama. Skor burada Farfetch'ten geliyor. Şef bire ikide. Bitkileri arkada ama sorun değil diyor Şef. O kadar güçlü ki. Bitkileri bile arkadayken savaşabiliyor. Farfetch'ten yan adımlar var. Ama bu yan adımlar birkaç saniyeden fazla ayakta tutmayacak onu.
Yani zaten
Koridora giden kimse yok hala burada. Savaş kolluyor sanırım. Bu arada ışından geldi.
ışından geliyor.
Patch bu arada Bizonya. Fiesta'dan. Fiesta arada kaldı. Ultiyi çıkarabilecek mi elinden? Fiesta kullandı ultiyi ama düştü.
Piyasa yok oldu.
Arkada tabii birebir var. Ve bir de Şenok daha. Bu de Şenok'ta ilk sene sağladı Chaco. Full canda. Bir skor daha geliyor. Jul arada kaldı. Ve diğer tarafta daha keyifli olan birebiri de Chaco üçlü üçüyle bitiriyor.
Bu iki desteğin savaşı.
<laughs> Yok ya, biter şimdi. Tabii şimdi Busquets'in aldığı bu büyüklükleri çok önemli.
Bir hasar verdi iki oyuncu da.
Bayağı iyi hasar.
Ya sıçra orada ultisini de kullandı.
O!
Yine bir Chase'den ulti.
Kule altı!
Birebir de kule hasarıyla beraber Chase'i.
Ohoho! Cheesy.
Cellat'ı kule altında infaz etti Chase'i.
Bir şey düşündüm. Belki direkt rakibin üzerine çullanırlar mı?
Yalnız Ronaldo Lens'i tuttu. Doğrudan ulti. Zayıflara acıma sersemletilen bir Lens var. Orada zıplayıp hoplayan oynayan bir Lens!
Oo!
Mızraklara biriktirdi Lens.
Lens!
Oynadı buraya.
Hala oynuyor.
Skortu da aldırdı takım arkadaşına. Bir de üzerine Şef B B D'yi yakalayacak.